Tarih dokuz Ocak iki bin yirmi bir, saat on iki kırk beş Cemal. Yer Kozlu Opek Kavşağı açıkları. Görüntü kaydında görüldüğü üzere
İçerideki insanlarla biz kalmışız sıkıntıya. Adam
buzhanenin boş olduğu,
adama balık vermedik inadına
tutulan balıkların da istavrit olduğu görülmüştür. Ölçümleri yapılmıştır. Herhangi bir sorun olmadığı görülmüştür. Kayıt sonu. Tarih dokuz Ocak iki bin yirmi bir, saat on beş sıfır Cemal. Yer Kozlu sahili açıkları. Görüntü kaydında görüldüğü üzere Divlo Balıkçılık bir isimli teknenin ambarının boş olduğu görülmüştür. Herhangi bir e, balık türünün olmadığı görülmüştür. Kayıt sonu.